Selam Galatasaray tutkunları. Bugün yine muhteşem bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş karşısında elde edilen derbi zaferinin yankıları sürerken bizi bir de çok önemli bir Tottenham maçı bekliyor. Videoya geçmeden önce zafer coşkusunu paylaşmak adına beğeni ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Hadi sözü fazla uzatmadan başlayalım. Bugün öncelikle spor yorumcularının değerlendirmeleriyle başlayalım. Erman Toroğlu, Galatasaray böyle devam ederse onları kim durduracak bilmiyorum. Beşiktaş'ın Galatasaray'la kapışabilmesi için minimum 6 transfere ihtiyacı var. Siyah beyazlılarda sadece Rafa Silva Galatasaray'da oynayabilir. Geri kalan oyuncular çok kötü. Galatasaray'ın ise yedekleri bile rakibinde ilk 11'de oynar demiş. Galatasaray'ın oyun gücü elbette halihazırda rakipsiz görünüyor ancak biz Kasımpaşa maçında yaptığımız hataya bir daha düşmeyerek önümüze gelen her rakibe saygı duyup tam konsantrasyonla yolumuza devam etmeliyiz. İşte o zaman Galatasaray'ı durdurmaları zaten mümkün olmayacaktır. Trafik kazalarının %70'inden fazlası eve yaklaşılan mevkilerde gerçekleşiyor. Bu rehavetin nelere yol açtığının çok önemli bir kanıtı. O yüzden rehavet yok, konsantrasyon var diyelim. Galatasaray bir sonraki maçta 7 Kasım Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham'ı ağırlayacak. Peki sizce Galatasaray'ımız İngiliz ekibi karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Süper Lig'de başarılı yoluna devam eden Galatasaray, Ocak ayında yapılacak ara transfer dönemi içinde çalışmalarını hızlandırdı. Yaz transfer sezonunda Wilfried Zaha, Tete ve Kerem Aktürkoğlu gibi oyuncularla yollarını ayıran Galatasaray, kanat bölgesine yalnızca Roland Sallai ile takviye yapabilmişti. Teknik direktör Okan Buruk'un kadro derinliği konusunda yaşadığı sıkıntıyı belirtmesi üzerine Sarı Kırmızılılar kadroyu güçlendirmek adına harekete geçti. Yönetim bu bağlamda Liverpool'da forma giyen ünlü İtalyan yıldız Federico Chiesa'yı gündemine aldı. Sezon başında Juventus'tan 12 milyon euro bedelle Liverpool'a transfer olan Chiesa, İngiltere'de umduğunu bulamadı. Bu sezon yalnızca 3 maçta toplamda 78 dakika sahada kalan 27 yaşındaki oyuncu beklentilerin oldukça gerisinde kalmış durumda. Galatasaray'ın İngiliz ekibine satın alma opsiyonu kiralama teklifi yapmaya hazırlandığı iddia ediliyor. İngiltere basınında yer alan haberlere göre de Liverpool'da Arne Slot'la yıldızı bir türlü barışmayan ve mutsuz olan Chiesa da ayrılık için planlar yapıyormuş. İtalya milli takımında 51 kez forma giyip 7 gol atan yıldız futbolcunun takımıyla 2028 yılına kadar sözleşmesi var. Chiesa Liverpool'a gittiği rakamlara benzer rakamlarla Galatasaray'a gelecekse ben bu işe oldukça olumlu bakarım. Premier Lig'de yapamayan bazı oyuncular diğer liglere hallaç pamuğu gibi attırabiliyor zira. Peki siz Chiesa'nın Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Chiesa gelsin diyenler videoyu beğensin. Yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Bu durumu tartışalım. Galatasaray'daki etkili performansıyla Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini çeken Kolombiyalı yıldızımız Davinson Sanchez, iddialara göre İspanyol futbolunun devi Real Madrid'in transfer listesine girmiş. Geçen sezon Tottenham'dan 9,5 milyon euro bedelle transfer edilen Sanchez, yüksek maliyeti nedeniyle başta eleştirilse de formayı sırtına geçirdiği andan itibaren olumsuz düşünceleri çok kısa sürede silmeyi bildi ve Galatasaray'ın en değerli isimlerinden biri haline geldi. Biz de burada defalarca konuştuk Davinson Sanchez'in Galatasaray'a büyük katkılarını. Galatasaray yönetimi astronomik bir teklif olmadıkça oyuncuyu satmayı düşünmüyor. Bu güzel.
Bence Davinson'un ederi en az 40 milyon eurodur çünkü. Kaldı ki o rakamlara bile satmak eğer yerine koyamayacağımız ve takıma cuk oturacak bir alternatif plan hazır değilse çok yanlış olur. Bu sezon hem Süper Lig'de hem de Copa Amerika'da sergilediği performansla beğeni toplayan 28 yaşındaki oyuncu özellikle Copa Amerika'daki Kolombiya formasıyla sergilediği oyunla tüm dikkatleri üzerine çekti ve kendini Avrupa devlerinin radarına soktu. Ne diyelim, bahsedilen rakamlar gelirse tam yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal gibi bir durum olacak. Hayırlısı diyelim. Bu arada sakat oyuncularımızdan da haber var. Çok kısa değinelim. Beşiktaş maçında sakatlanarak oyundan çıkan Kaan Ayhan'ın Tottenham maçında oynamasına engel bir durum yok. Ancak Jakobs'un UEFA Avrupa Ligi maçında da kadroda olması beklenmiyor. Jakobs'un yokluğu Süper Lig'de fazla etki etmese de Avrupa'da özellikle de Tottenham maçında bizi olumsuz etkileyecektir. Ancak Kaan'ın dönmesi iyi haber. Bu savunmada en azından takımın alıştığı asimetrik üçlü kurguyu devam ettirebilmemizi sağlayacaktır çünkü. Ara transfer döneminde sağ bek takviyesini öncelik haline getiren Galatasaray dikkat çeken bir hamleyle gündeme geldi. Sabah gazetesinde yer alan habere göre Galatasaray'ımız daha önce Beşiktaş'ta da forma giyen Valentin Rosier'i listesine almış. Galatasaray'ın Rosier'e kanca attığı ve transfer için harekete geçtiği iddia ediliyor. Bu haberin doğru olmadığını ya da doğruysa bile transferin gerçekleşmemesini temenni ediyorum ben kendi adıma. Beşiktaş'ın kötü kadrosundan bile arkasına teneke bağlanarak gönderilen Rosier'in Galatasaray'a sağ dışı sorunlar dışında bir şey katmasını beklemiyorum. Umarım sağ bek için bir oyuncuya gidilecekse dahi takıma seviye atlatacak bir futbolcuya gideriz. Çünkü gelecekte katkı alacağımız bir adam alacaksak zaten orada Jelert de aynı profilde. Geçen sezonki Aurier gibi bir hamle yapacaklarsa zaten hiç yeltenmesinler. Önemli olan nicelik değil niteliktir çünkü. Geçelim ada basınına. İngiliz basınından Guardian gazetesi Türk futbolunun fotoğrafını çeken bir analize yer vermiş sayfalarında. Tottenham'da oynayacağımız maç öncesi özellikle Galatasaray'a yer veren gazete, ilk bölümde özetle Türkiye'deki 3 büyük takımın yaşlı ve emektar yıldızlar transfer etmenin peşinde olduğunu söylüyor. Ancak ikinci bölüme Galatasaray'da yeni bir zihniyetin başlangıcı var başlığıyla girmişler. Burası önemli. Analizin bu kısmında Gala'nın mevcut kadrosunda Icardi, Michy Batshuayi, Hakim Ziyech, Dries Mertens gibi çok sayıda iyi maaşlı emektar oyuncu olsa da ünlü kulüpte yeni bir zihniyetin başlangıcı var. Galatasaray'ın altyapısından yetişen ve 2002 Dünya Kupası'nda yarı finale yükselen Türkiye kadrosunda yer alan teknik direktör Okan Buruk, bu değişimin merkezinde yer alıyor ve 2022'de kulübe döndüğünden beri takımını arka arkaya şampiyonluklara taşıyor. Beşiktaş karşısında aldığı 2-1'lik derbi galibiyetinin ardından Galatasaray Süper Lig'in zirvesinde yer alıyor ve şu ana kadar oynadığı o maçta yenilmedi demiş gazete ve şöyle devam etmiş. Bu sezon Galatasaray'ın tartışmasız en önemli transferlerinden biri Ağustos ayında Norwich'ten yaklaşık 20 milyon sterlin karşılığında transfer edilen ve Galatasaray'ın yüksek kazançlı tecrübeli oyunculara olan bağımlılığını azaltmaya yönelik yeni ve bilinçli çabasının bir parçası olan Gabriel Sara oldu. Burası önemli.
Beşiktaş karşısında ilk 11'de yer alan Galatasaraylı oyunculardan sadece biri, 31 yaşında olan Mauro Icardi 30 yaşın üzerindeydi. Norfolk'tan İstanbul'a giden yol pek de kolay değil ama tıpkı Championship'te olduğu gibi Sara şık sol ayağı ve ölümcül duran toplarıyla sık sık takımının baş yaratıcısı oldu. 25 yaşındaki oyuncu Beşiktaş karşısında 2 asist yaparak bu sezonki asist sayısını 5'e çıkardı. Bu sezon Süper Lig'de bu kadar asist yapan başka bir oyuncu yok denmiş. Analiz şöyle devam ediyor. Elbette Galatasaray, Victor Osimhen'in dünyayı şok eden kiralık transferiyle çok güçlendi ve Nijeryalı oyuncunun Türkiye'ye transferi, ana kulüp Napoli'nin Osimhen'in maaşını karşılayamaması ve 25 yaşındaki oyuncuyu Chelsea ya da Suudi Arabistan'a göndermemesi üzerine gerçekleşen yeni politikada aykırı bir durum. Osimhen'in Türkiye'de bir yıldan fazla kalması beklenmiyor ve kiralık sözleşmesindeki bir fesih maddesi nedeniyle Ocak ayı gibi erken bir tarihte de takımından ayrılabilir. Bununla birlikte Osimhen Antalyaspor'a karşı harika bir röveşata ve Beşiktaş'a karşı galibiyeti getiren mermi gibi bir kafa vuruşu da dahil olmak üzere son 3 lig maçında attığı 4 golle adından söz ettirdi. Galatasaray bir sonraki maçında Perşembe günü Tottenham'ı ağırlayacak ve Türk ekibinin Avrupa Ligi'nde Postecoglou'nun takımını yenebileceğine dair gerçek bir inanç var. Bu kısmı olduğu gibi ele almakta fayda var. Galatasaray'ın yaptığı Sacha Boey satışı ve Gabriel Sara'yı transfer etmesi sadece bizim gibi Türkiye'de saha içiyle kafayı kırmış birkaç futbol severi değil, Avrupa basınını da etkilemiş anlaşılan. Galatasaray'ın Sara hamlesine benzer hamlelere yönelmesi oldukça önemli. Elbette fırsat gelince çok büyük yıldızlara yöneleceğiz. 30 yaşın çok üstünde olmamak kaydıyla tabii. Ancak 20'lerinin başında ya da ortasında olan önemli potansiyellere 15 milyon euro, 20-25 milyon eurolar vermek inanın takımı özellikle de Avrupa arenasında kalburüstü ekiplerden biri haline getirecektir. Umarım Sara transferi numunelik kalmaz ve Galatasaray her sezon 8-9 transfer yapmak yerine 1-2 bölgeye nokta atışı büyük potansiyel barındıran oyuncuları almaya devam eder. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.